Pek kalp olmadı.
Ben belli bayram.
Pek kalp olmadı gibi ama.
Ya becerememiş de.
Olmayacak şeyleri yapıyorlar, bilmiyorum da. Hepsi boş.
Olabilir.
En güzel kalp oldu herhalde.
Teşekkür ederim.
Dikdörtgeni, karesi, artık bütün şekiller denendi ve tüm bu çaba işte bu kalbi yapabilmek için. Siyasette gönderilen ya da gönderilemeyen tüm bu kalpler sokağında gündeminde. Amaçları elleri kalp şeklinde birleştirmekti. Eller birleşti ama ortaya çıkan kimi zaman kalpten başka her şeye benzedi. Tıpkı Mansur Yavaş'ın Kemal Kılıçdaroğlu'nu taklit ettiğinde olduğu gibi.
Siyasilerden bunu bekliyorum. Seçmenlerin hoşuna gidiyor yani bunlar. Ama sadece bu kalple de kalmasın yani. Yap, iyi şeyler bekliyoruz, inanıyoruz onlara.
Dün Mansur Bey denedi. Biraz olmadı gibi sanki. Ne dersin?
Ya yapabilir ya, ben inanıyorum. Mansur Bey'i çok seviyorum.
Bir kalp daha yapsın, iki tane yapsın. Oo, çok güzel.
Ben şu an sempatik gelmiyor bana.
Ekrem Bey'e gitsin. Bir beraber deneyelim beraber.
Böyle mi?
Şöyle. Biraz oldu gibi, ne dersiniz?
İnşallah <laughs> olmuştur.
Kime gitti kalp?
İnsan zaten sempatik olunca yaptığı her işaret hoşumuza gidiyor.
<laughs> Kalbimiz nereye gitti?
Kalbimiz inşallah seçimlere gitsin.
Kalp nereye gitti?
Kalp nereye gider? Geliyor gelmekte olan kalpten, gönülden, her şey gönülden. Umutluyuz, mutluyuz.
Kimi sempatik buluyor, kimi ise seçim turlarına prim vermiyor.
Kalp yaparak gençlere sempatik görüneceklerini düşünenlerden de bu ülkeye hayır gelmez.
Hiç. Boşuna hayal. Bu ne, nedir bu yani? Anlamı ne yani? Ben çözemedim onu yani.
Gayet de güzel bir sevgi, saygı olayıdır.
Hem de kalbimizin içinden vuruyor.
Benim için boş yani, böyle bir şey gerek yok.
Sizi kalbinizde?
Vuran vuruyor. Teşekkür.